YouTube müzik geri sayıyor. Ben de oradan bakıp söylüyorum. Geri sayımlar konusunda çok kötüyüm aslında. 2 kere yılbaşı konseri verdim. İkisinde de 5 saniye, 10 saniye, bazen 20 saniye oldu da oldu galiba. Evet. <laughs> Geriden veya ileriden saydım. O yüzden saymamaya çalışıyorum şu anda. <laughs> Evet, son 10 saniye <laughs> video için. Evet, videomuz online şu andan itibaren sevgili arkadaşlar. Evet, açtım.
Haydi böyle başta, sürmeli, sürmeli, sürmeli aman. Sen tabip ben mi hasta? Sar beni, sar beni, ondur hemen. Yol yol yüreğim, yol benim yüreğim, yol yol yüreğim, yol verin gideyim. Hallarım toyamaz, sevdadır çiçeği. Açmadım ki daha kendimden geçeyim. Hallarım toyamaz, sevdadır çiçeği. Açmadım ki daha şu serden geçeyim.
Burası favori sahnem olabilir klipte. Kalp çakrası açıyoruz.
Güzeldim ağlatıldı, ol dedi, ol dedi, ol dedi Allah. Ormanın yükü başta, ölmedim, ölmedim, ölmedim Allah. Yol yol yüreğim, yol benim yüreğim, yol yol yüreğim, yol verin gideyim. Hanlarım toyamaz, sevdadır çiçeği. Açmadım ki daha kendimden geçeyim. Hanlarım toyamaz, sevdadır çiçeği. Açmadım ki daha sar beni gerçeğim.
Burası favori sahnem olabilir klipte. Kalp çakrası açıyoruz.
Güzeldim ağlatıldı, ol dedi, ol dedi, ol dedi Allah. Ormanın yükü başta, ölmedim, ölmedim, ölmedim Allah. Yol yol yüreğim, yol benim yüreğim, yol yol yüreğim, yol verin gideyim. Hanlarım toyamaz, sevdadır çiçeği. Açmadım ki daha kendimden geçeyim. Hanlarım toyamaz, sevdadır çiçeği. Açmadım ki daha sar beni gerçeğim.
Burası favori sahnem olabilir.
Hemen yol yol yüreğim, yol verin yüreğim, yol yol yüreğim, yol verin gideyim. Anlarım toyama, sevdadır çiçeğim. Açmadım ki kendimden geçeyim. Anlarım toyama, sevdadır çiçeğim.